Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Inferno'muza giriş yaptık. Allah, ölmeyelim. Heh. Bir tane Priest var. Ee, diğer kalanımız hepimiz okçu. İyi denk geldi vallahi. Yine hiç yoktan bir tane Priest var yani. Biz başlayalım. Umarım son boss'a yetişebiliriz. Son boss'a gidiyoruz. Bakalım gelmişler mi? Şöyle hemen gidelim. Gelmesinler ya. İyi güzel. Gelmemişler. Hadi şunu hızlıdan kesip bitirelim. Adamlar K S denedi ama vermedik vallahi, iyi oldu. İki tane on x'imizi aldık. Hayırlı olsun. Güzel oldu. Bu arada arkadaşlar şunu da göstereyim. Lucky Draw'a katılmıştım. Pumpkin'den şöyle dört tane Tome of Destruction gelmiş. Bir de dört tane Epic Rune gelmiş. Gayet güzel oldu yani. Bunları da göstermiş olayım. Şöyle hemen Epic Rune'lerin de fiyatını sizlere göstereyim. Şu an pazarda yirmi M falandır büyük bir ihtimalle. Aynen. Öğlen baktığımda da yirmi M'di çünkü. Güzel. bir G B de buradan gelecek. Vallahi güzel oldu gerçekten. Hemen bunları take al diyelim. on x'lerimizi de alalım. Güzel oldu. Klan zindanına da girdik. Bakalım bugün ne gelecek klan zindanının boss'undan. Umarım güzel bir şey gelir. Hadi bakalım. Gelsin ya. Ne geldi? Jeremias'la Golden Bar geldi ya. Bak abi millet bizden önce neler aldı ya. Lornans aldılar, Moonbelt aldılar. Neyse, sağlık olsun. Herkesin eline koluna sağlık. Hard Kaleb'e de girdik. Şöyle son boss'tayız. Maalesef önceki boss'larda herhangi bir şey alamadık. Şöyle bir alanın atsın öyle girelim. Priest yok maalesef yine diyecektim. Öldüm ya. Neyse dur. Yetişiriz zaten. Uzaktan bir iki defa daha sıkalım, ölür. Hadi artık öl ya. Heh, öldü. Bir şey geliyor mu? Yok. Boş. Maalesef ki boş. Herkesin eline koluna sağlık diyelim. Yaklaşık yarım saat kırk beş dakikadan beri pumpkin kasıyoruz arkadaşlar. Şöyle üzerimde yirmi iki tane birikti bile. Gayet güzel. En sonunda paylayacağız eşimle. Daha bitmesine dört saat falan var. Yani dört saate kadar buradayız. Ne kadar kasabilirsek o kadar kar bizim için. Şu an hemen piyasasına bakalım bir ne kadarmış. Umarım düşmemiştir. Çünkü bir ara bayağı bir düşürmüşlerdi. Oha ya, yedi yüz K'ya falan düşmüş bile. Neyse, sıkıntı yok. Biz elimizden geldiğince kasmaya bir bakalım. Arkadaşlar şöyle toplamda elli üç tane pumpkin kastım. Güzel oldu. Şimdi pazar kuracağım. Hemen pumpkin'in bitmesine kaç saat kalmış? üç saat kalmış. Bir ona bakalım diyecektim de.
üç saatte de satılır herhalde ya elli üç tane. <laughs> Bakalım şimdi pazar kuracağım dediğim gibi. Akşam Inferno'muza da girdik. Bakalım nasıl olacak. Yine dört Priest, dört okçuyuz şu an. Umarım karşı taraf gelmeden hızlıca bitiririz diyorum. Yok, maalesef ki bugün yenildik. Priest'lerden biri atak yapmıyor. Yani atak yapmıyor dediğim int Priest olarak girmiş. Yani öyle girmeyin diye diyoruz ama yok, dinlemiyorlar hiç. Yapacak bir şey yok. Dünkü pumpkinlerimizin çoğu satıldı arkadaşlar. Çoğu değil, hepsi satıldı. Sadece şu an bankamızda bir tane pumpkinimiz var. Ve yine pumpkin açıldı. Yine birazcık kasacağız bugün de. Bunu değerlendirelim. Daha bankada bir sürü satılacak itemimiz var. Buradan yaklaşık bir buçuk iki G B arası gelir diye düşünüyorum. Zaten Epic Rune'ler para ediyor. yirmi M tanesi şu an. dört tane var bankamızda. sekiz yüz elli M'de paramız var. Vixen sekiz almaya adım adım ilerliyoruz. Çok az kaldı. Şimdi gidelim yine pumpkin kasalım. Bugün de böyle geçsin. Olmadı daha sonrasında normal slotlarda farm atmaya geçebiliriz. Eğer kasamazsak pumpkin. Şimdi gidelim kasalım. Pumpkin farmımızı bitirdik. Şöyle kırk tane kastık arkadaşlar pumpkin'den. Yine güzel oldu. Dünden bir tık az ama olsun. Bu sefer hem K S ile uğraştık hem de asaslar falan dolaştı o yüzden. Ama yine de kırk tane iyidir, güzel. Elimize sağlık. Şimdi biraz pazar kuracağım. Bakalım itemler satılırsa satılır. Daha sonrasında belki akşam farm atarız. Bilmiyorum, şu an için ayarlayacağız bir şeyler. İtemlerimizin çoğu satıldı arkadaşlar. Şöyle üzerimde toplamda seksen üç M para birikti. Ondan öncesinde de satılmıştı bayağı bir. seksen üç M'i de bankamıza koyalım. Daha satılmayan itemler de var ama. Relikler, epic rünler falan satılmadı hala bunlar. Paramız da dokuz yüz otuz üç M'e yükseldi. Güzel. Şimdi şu Celestial görevini yapacağım. Bir on beş M, on altı M doğrudan gelir. Güzel olur. Nikil görevini de yapalım. Bugün farm yeri olarak Draha'yı boş buldum arkadaşlar. Karşı slottayım. Bizim slotların hepsi dolu. Karşı slotlara bakayım dedim. Draha'yı boş buldum. Yani ilk bulduğum slot burasıydı. O yüzden buraya geldim ben de. Bakalım şimdi burada ne kadar durabilirsem o kadar kar benim için. Bir slotu çökmediği sürece buradayız yani. Olmadı buraya gelirlerse farklı bir slot buluruz. Draha farmımız bitti arkadaşlar. Şöyle hemen son gelen çöpleri de sizlerle birlikte satalım. yedi yüz K'da son gelen çöplerden geldi. Slotta çok fazla duramadım ama olsun. Şöyle dört tane Unique Upgrade Scroll aldık. üç M de coins ve çöplerden geldi. Yine idare eder ya, güzel. Biliyorsunuz bir ara Draha'da farm atmıştık. İlk saatimizde dokuz, ikinci saatimizde sıfır almıştık Unique Upgrade Scroll'u. Bu sefer dört tane attı. Güzel ya. Şimdi de Black Mommy slotuna geçtim arkadaşlar. Vallahi karşıdan adamlar A F K'ydı. Onları kestim. <laughs> Oturdum vallahi. Rova kurmuşlardı. Ben de fırsattan istifade adamları kestim, oturdum. Umarım yeniden gelmezler. Ama büyük bir ihtimalle gelecekler. Boş bulduğumuz slota çöküyoruz.
Ha, adam geldi bile vallahi. Magesi varmış herhalde bunun. Neredeymiş bunun magesi? Ha, şuradaymış bak magesi. Neredesin sen? Gördüm seni. Gel bakalım buraya. Tamam, magesini öldürdük. Ama adam buraya geliyor. Ee, bir kaçalım bakalım. <laughs> Birazcık uğraşacağız. S C de basılı değil zaten. Normalde bu adamlar bizi yer. Full S C takılıyordur bunlar. Arkadaşlarımızla birlikte Bael'e geldik. Burada yaklaşık bir saat boyunca farm atmayı düşünüyoruz. Belki daha fazla da olabilir. Artık duruma göre bakarız. S C'lerimizi zaten yeni bastık. Bakalım ilk defa Bael deneyeceğiz. Dropları nasıl hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar bir saatimiz doldu. S C'lerimiz de bitti Bael slotunda. Maalesef ki herhangi bir şey alamadık. Sadece Imperial falan attı. Ne bileyim Mage Imperial'dır, Priest Imperial'dır. O tarz şeyler attı. Sağlık olsun diyelim. Başka bir zaman bir daha deneriz, olmadı. Şu Bael görevini de vermiş olayım ya. Aradan çıksın. Görev vardı üzerimde. Bunu da vereyim. Tamam, X P'miz birazcık artsın. Bu arada Bael slotu yani bayağı bir masraflı slot. Ben kendim için demeyeyim ama hani okçuda bu kadar fazla pot masrafı vesaire yapmıyorsunuz ama Priest'te bayağı bir pot masrafı oluyor. dört kişi dönmemize rağmen bayağı bir pot falan gitti. Şu ana kadar benim gördüğüm en iyi slot Dead Lord diyebilirim. Hem hani çok fazla vurmuyor, hem Exalted atıyor. Daha iyi yani. Bir şey geldi ama bir bakalım ne geldi diyor. Bir drop atmadı diye biliyorum. Ha, yedi yüz elli K. Büyük bir ihtimalle Epic Upgrade Scroll, Unique Upgrade Scroll düşmüştü. Onlardan geldi. Neyse, bu şekilde arkadaşlar. Çekilişimize gelelim. Önceki videomuza otuz tane yorum varmış. Hemen çekilişimizi başlat diyorum. Bu bölümde güzel para kastık Pumpkin'den. Biliyorsunuz elli üç tane Pumpkin kasmıştık. Oradan kırk beş M para geldi bize. Bayağı iyi oldu. Kazanan arkadaşımız kim oldu? Coolsfield oldu. Bana YouTube'dan yorum olarak Twitch adını yazarsa oradan cash kodunu gönderebilirim. Yedek kazanan da kimmiş? Ahmet Talha Terzi'ymiş yedek kazananımız da. Tamamdır. Bu bölümlük de bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.